Arama motorunda ne yazıyor? Aa, ne yazıyor ya? Gelin IRL videolar izleyek la biraz. Birkaç bir şey aldım ben kenara. Başlıyoruz. Video izlemeye başlayak, okey. Beyti eyvallah, kesene bereket.
Ya oğlum gece gece sinirim bozuldu. Saat 01.26. Ya başlatmayın ışığınızdan, ışığınızdan. Al ışık al. Bırak bunları şimdi. Gece gece delirdim ya.
<laughs>
Oğlum zırt zırt ölüyor insanlar gidiyor. Yani garip garip ölümler ya. Gece gece ya delirdim ya. 21 yaşındaki kız yeşil ışık yanıyor yayalara. Karşıdan karşıya geçmeye başlıyor. Sol tarafından bir tane otobüs geliyor. Bunu eziyor. Gidiyor, ölüyor. Başka bir tane 20-21'lik bir erkek genç çocuk.
Bir yıl olmuş kanka, yaşlanıyoruz.
Elinde torbalar yol, arabanın geçtiği yola geliyor.
Eyvallah Serhat'cığım. Japonyalı Zafer Beyti.
Yani karşıdan karşıya geçecek. Sol tarafına bakıyor. Sağa bakmalı ya. Ne, biz İngiltere'de mi yaşıyoruz? Soluna bakıyor. Elinde torbalar. O sırada sağına bakarken araba bir vuruyor. 10 metre uçuyor, ölüyor.
Nerede la?
Ya abi yani çok yani basit.
Türkiye mi?
Yani kardeşim karşıdan karşıya geçerken ışık yansa bile bizim gibi hayat mücadelesinin çok olduğu bir ülkede bu kadar koşuşturma, bu kadar hengame, bu kadar insanlar çabuk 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 para kazanmalıyım, bas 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 hızlı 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 hadi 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 hadi. Habire normal bir Avrupa ülkesi böyle arabalar gidiyor. Bizim ülke böyle gidiyor. Hani çabuk işte hadi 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 hadi, bas bas bas. O öndeki bassa öndeki fren yapınca ona vuracak. Yani takip mesafesi diye bir şey yok.
Despair abi.
Normalde böyle olmalı yani. Bizde böyle. En basitinden. Yani makyaj yapan mı dersin? Telefonuyla oynayan mı dersin? Telefonunda dizi izleyen mi dersin? Trafikte araba kullanırken aptal herif orada dizi seyrediyor.
Bu arada evet arkadaşlar, 12 saat yayın için puan vermeyi unutmayın.
Öndekine tosluyor. Salak gerizekalı. Ya sinirim bozuldu gece gece ya. Saat şu an 01.28. 2 Aralık 2023 Cumartesi gecesi sabahı.
Aga bu adam hayatını nasıl idame ettiriyor ya? Yani bunlara bu siniri bozuluyorsa Oğuz Sasi çok üzgün bir insandır herhalde.
Ya bu kadar yıldır
Hayır lan, para kazanma olarak demiyorum.
Biz de yaşıyoruz yani bu ülkede kardeşim. Biz de yani yürüyoruz, karşıdan karşıya geçiyoruz. Lütfen bakar
Amına koyayım, evet üzücü şeyler de yani. Ne bileyim. 600 kilometre yukarı çıkıyor adam bombalıyorlar yani. Hani.
mısınız ya? Arkanızdan bir şey geliyor mu? Bir dolmuş otobüs geliyor mu? Onlar da yolunda para kazanmaya çalışıyorlar. Seri hadi hızlı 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 falan yapıyorlar. Bazen kırmızıda durmuyorlar, geçiyorlar. Her Allah'ın günü aynı güzergahtan geçiyor herif.
Ukrayna'dan bahsediyorum.
Yaşlandık B.
Man diyor, bir şey olmuyor diyor.
Ta 4 videosu dün gibi.
Geçiyor, basıyor, bir çeviriyor sağ tarafa. Sen oradan yürüyorsun. Bir de boyun da kısaysa böyle 1.60, 1.65 gidiyorsun. Yani düşün yani.
Ah be abi.
Düşün ya, bu kadar zor olmamalı ya. Biz nasıl ölmüyoruz abi bu kadar yıldır ya? Biz nasıl ben bu kadar yıldır lan araba kullanıyorum, bir tane kazam yok. Bu kadar yıldır bir tane cezam yok. Bu kadar yıldır yayan olarak yürüyorum, karşıdan karşıya geçiyorum. Bir kere bir ölüm tehlikesi atlatmadım. Bakıyorum yani soluma, sağıma, soluma, sağıma. Tabii sağıma, soluma, sağıma, soluma. Evet, şimdi eleştirenler demin sola niye baktım?
Murat Cezayir eyvallah.
Benim de aklım gitti bak. Çocuk orada sola bakıyor. Biz de işte bak böyle olduk, gördün mü? Sola sağa derken bu arada şeyden tabii araç kullandığım için ben. Benim siteden çıkarken habire sola döndüğüm için çıkış kapısından, o yüzden sola bakıyorum önce ki. Sola sağa, sola sağa yapıyorum. Sonra bir daha sol yapıyorum. Kimse yok, dalıyorum. Önde ayna var iki tane falan. Aynalara bakıyorum. Sinyal veriyorum. Duruyorum, burnu çıkarıyorum. Kafamla bakıyorum. Öyle bam diye sinyali verip dam diye o dalmıyorum herhalde ortaya. Yavaş, sakin,
Bir sasi bir sasi sad edit açacağım ya.
korkun, panik, paranoyak olun, tırsın ve hayatta kalın. Yoksa yok eline torbayı almış, aa karşıda öyle geçiyor.
Ya o kadar da değil bence hani paranoyak olmaya gerek yok. Tedbirli. Demek istediği şey bence tedbirli olmak.
Diğeri almış elinde telefon, karşıdan karşıya yürüyor. Arkadan otobüs geliyor falan. Uyuma. 360 derece. Göz, kulak. Hepsi çalışacak. O adımını attığın anda düşüneceksin. Acaba arkadan geliyor mu bir şey? Motosikletle, bisikletle, skuterla, araba, kamyon. Karşıdan geliyor mu? Sağdan bile geliyor mu? Düşün.
Benim depresyonum hiç geçmedi. Ben toplum içinde korkunç depresif bir insanım. Bende her bok var sağlık sorunu olarak falan. Annem babam zaten başka şehirde. Ben böyle burada yapayalnız kalmışım. Bir tane arkadaşım var, onunla da 2 aydır görüşmüyorum. Sırf böyle sıkıntımı, derdimi, tasamı atmak için bir şeyler satın alıyorum. Son bir yıldır can sıkkınlığımı geçirmek için, psikolojimi düzeltmek için bir şeyler satın alıp onlarla mutlu olmaya çalışıyorum. Evde kimsem yok. Yalnız yaşayan bir insan olduğum için kimsem olmayınca sosyal bir çevremde olmazsa benim gibi arkadaşın da artık kalmazsa bir tane arkadaşım kaldı. Yani hep yalnızsın yani. Hep bir yalnızlık var. Hep bir boş yani. Karnın acıkıyor ve yapayalnız yiyorsun. Sinemaya gideceksin, oturuyorsun. Kimse yok etrafta, tek başına sinema seyrediyorsun. Bir parka gideyim diyorsun, oturuyorsun. Herkes birileriyle geziyor falan. Böyle bakıyorsun böyle yalnız yalnız. Ya yaşarken ölüyüz yani. Yürüyorsun yalnız. Oturuyorsun yemek yiyorsun yalnız. Etrafı seyrediyorsun yalnız.
Ya da şu Sasi'yi bir çağırla arkadaş olarak. Ben Oğuz Sasi'ye yazdım. Ben Oğuz Sasi beraber bir şeyler yapmak isterse açığım da bu arada.
Yalnız öleceğim.
Yani aslında arkadaş edinebilir. Ama işte istemiyor galiba. Biraz da kendisi istemiyor abi.
Ne bakıyorsun yanındakilere, gülüyorlar, eğleniyorlar, sohbet ediyorlar. Sen böyle almışsın eline telefonu, etrafa böyle bakıyorsun.
Kendim gibi birini bulamıyorum diyor zaten. Tamam ama onun için biraz da senin açık olman gerekmez mi abi? Biraz o cesaret işi ya. Hani öyle insan bulabilmek için senin kendini ortaya koyman lazım. Kırılmayı göze alman lazım. Üzülmeyi göze alman, risk alman lazım yani abi. Başka türlü bulamazsın ki kendin gibi insanı. Hazır Sedat'ı izliyorken diye atmayın abi hiç. Hiç atmayın kardeşim. Benim videolarım var abi.